Herkese selam. Projemize yardımcı olduğunuz için teşekkür ederiz. Tüm bağlantıları bu videonun açıklamasında bulabilirsiniz. Sevgili izleyici, sizden asil başparmaklarınızı kaldırmanızı rica ediyorum. Beğeniniz projenin yayılması açısından son derece önemlidir. GURU.Markets. Şimdi şirketin ana göstergelerini analiz edeceğiz. Snap Inc., Ticker, SNAP. Bu inceleme 5 Ağustos 2024 tarihli veriler kullanılarak yapılmıştır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Snap Inc. alt kategoriye ait. The Internet, oldukça temsili olan değerlendirmeye 54 şirket katılıyor. Şirket hakkında genel bilgilerle başlıyoruz. Eğer ilgileniyorsanız, onu durdurabilirsiniz. İncelenen şirketin her göstergesini daha dikkatli inceleyebilirsiniz. Şirket kodu yapısına sahip veri tabanına erişim tamamen ücretsiz ve açıktır. Güvenlik analizinin bağlantısını arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ederiz. Gönderiniz ve diğer çeşitli yardımlarınız için çok teşekkür ederim. Bunların hepsi çalışmaya büyük ölçüde yardımcı oluyor. Şirketin piyasa değeri Snap Inc. değeri 15,36 milyar dolar. Alt kategori kapitalizasyonu 3619 milyar dolar. Snap Inc., %0,424'lük bir paya sahip alt kategorideki en küçük şirketlerden biri. Şirketin bilanço değeri 1,67 milyar dolar. Alt kategorinin bilanço büyüklüğü 343 milyar dolar. Snap Inc., %0,487'lik bir paya sahip. Borsanın payları ile defter değeri karşılaştırmasını yaptığımızda şunu göreceğiz. İşgal edilen pay Snap Inc., bir alt kategoride piyasa değeri değerlendirildiğinde %0,424. Defter değeri %0,487'dir. Bu da piyasa kapitalizasyon payından %15 daha fazla. Şirketin pazar payı ve alt kategorinin defter değerinin değerlendirilmesi. İyi bir puan. Nihai şirket değerlendirmesi Snap Inc., videonun sonunda sunulacak. Lütfen çalışmanın mantığına sonuna kadar bakın. İncelenen kuruluşun mali yükümlülükleri 3423 milyar dolardır.
Finansal borçların defter değerine oranı sermayenin %205'i kadardır. Şirketin mali yükümlülükleriyle ilgili sonuç, çok kötü -2 puan. Bir şirketin piyasa değerinin karına oranı sıfıra karşılık gelir. Alt kategoride ortalama 25 olup alt kategoriye göre daha kötüdür. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırmalı olarak şirketin hisse senedi fiyatı, kar oranının değerlendirilmesi, çok kötü -2 puan. Son 12 aydaki kar -1170 milyon dolardı. Gelecek 12 aya ait vadeli kazançlar bilinmiyor. Ve bu şirketin fiyatı açısından son derece olumsuz. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırmalı olarak gelecekte beklenen kar göstergelerinin değerlendirilmesi, kötü -1 puan. Şirket değerinin gelir dengesi 3. 1. Alt kategorinin ortalaması 6,3 olup, bu alt kategoriye göre %51 daha düşüktür. Şirketin piyasa fiyatı, gelir oranının alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak değerlendirilmesi, iyi bir puan. Son 12 ayda elde edilen gelir 4980 milyon dolardı. Önümüzdeki 12 ay için tahmini gelir bilinmiyor. Bu şirketin geleceği açısından son derece olumsuz. Alt kategori şirketlerinin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak gelecekteki tahmini satış hacimlerinin değerlendirilmesi, kötü -1 puan. Bu tür analizlerle ilgileniyorsanız, bu durumda bize abone olmanızı ve zile tıklamanızı rica ederiz. Marj -23,5, alt kategori ortalaması ise %25,2. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %48,7 oldu. Alt kategorideki şirketlerin göstergelerine kıyasla satış karlılığının değerlendirilmesi, tolere edilebilir -0,5 puan. Şirketin çalışan sayısına göre alt kategorideki payı %1283'tür. Bu, piyasa değeri payında %203'lük bir artış anlamına geliyor. Ve bu gerçek şirketin piyasa fiyatı ile arasındaki tutarsızlığı gösteriyor. Snap Inc., büyük olasılıkla küçümsemeye doğru. Şirket çalışanı başına düşen sermaye miktarı ise 2904 bin dolar. Alt kategori için ise 8779 bin dolar.
Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %66,9 oldu. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak çalışan başına piyasa sermayesi hacminin tahmini, İ 0,5 puan. Şirketin her çalışanı için kar miktarı 0.000 dolar. Alt kategoride ortalama 351.000 dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark %100'dür. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak çalışan başına kar tahmini, tolere edilebilir eksi 0,5 puan. Şirketin çalışan başına düşen gelir payı 942.000 dolar. Alt kategoriye göre 1391.000 dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %48. Alt kategori şirketlerinin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak şirket çalışanı başına satış hacmi tahmini. Tolere edilebilir eksi 0,5 puan. Satış işlem hacmi %6,5 olup, alt kategori ortalaması %5'tir. Bu kısa pozisyon sıkışma riski göstergesidir. Teknik gösterge RSI 14 şirket için %15 seviyesini gösteriyor Snap Inc. Alt kategori için RSI düzeyi, 14, %44'tür. Teknik olarak alt kategorideki hisseler, Snap Inc. Şirketin hisse fiyatının dinamiklerini karşılaştırmak Snap Inc. ve alt kategori şirketleri. 12 ay boyunca şirketin hisselerinin Snap Inc. %-14,7 oranında değişim gösterdi. Alt kategorinin fiyat dinamiklerine göre eksi %3,9. Bu kesinlikle bir anlam ifade etmiyor ama bu gerçeği de akılda tutmak gerekiyor. Toplam puanı göstermeden önce lütfen sorunuz. Şirket hakkındaki değerlendirmenizi yazın Snap Inc. aşağıdaki yorumda. Yorumlara vereceğiniz yanıtlar kanalın yayılmasına önemli katkı sağlıyor GURU.Markets. Genel sonuç şu şekilde, 10 üzerinden eksi 5 puan. Alt kategori için ortalama sonuç 0,4 puandır.
Geniş açıdan bakarsanız borsanın tamamına bakın. ABD borsasının geneli için ortalama puanın 0,3 puan olduğunu göreceğiz. -5 puana karşı Snap Inc. Kullanabileceğiniz sipariş tablosuna bakalım. Bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Sipariş tablosu bilgi ve referans sistemi tarafından alınan tüm kararları içerir. GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim ücretsiz ve ücretsizdir. Bağlantı sabitlenmiş yorumdadır. Şirketin menkul kıymetlerinin analizine dayanarak Snap Inc. Yardım sistemi GURU.Markets aşağıdaki karar alındı. Bir anlaşma açmayın çünkü Snap Inc. aşırı değerli alt kategori şirketi. Bu videoyu izlediğiniz ve bilgi ve referans sistemini kullandığınız için hepinize çok teşekkür ederim. GURU.Markets. Siz gerçekten dünyadaki en havalı kalabalıksınız.